Ekonomisiyle marka ekonomisini birlikte yürütmemiz lazım. Yani hani bir ara dendi ya geçmiş önceki e, <laughs> yönetim zamanlarında diyeyim. Efendim Çin modeli diye bir şey çıkardılar. Olamaz. Olacaksa Kore modeli olur. Nedir? Marka üretmek, katma değer üretmek. Yani dünyanın fason atölyesi değil, dünyanın marka üreten, çünkü Avrupa'nın dibindeyiz. Biz şu anda işçiliğin, ortalama işçilik maliyetinin gelmiş olduğu seviye ile biz artık fasonculuk yapamayız.
Tabii o devir, ya o, o on beş sene öncesinin hikayesiydi hocam o.
O devir bitti. Bu gidişatla yani bugün altı yüz yedi yüz dolarlara gelmiş bir e, maliyetimiz var, işçilik maliyetimiz var.
Evet.
Fason üretenler iki yüz üç yüz dolarda, dediği gibi Hindistan, Çin değiliz biz. Biz Avrupa'nın dibindeyiz. Biz marka üretmeliyiz. Ha kur. Kur odaklı, değersiz Türk lirası odaklı ihracat değil hedef. Hedef makul seviyedeki bir kur, tamam mı? Ne çok düşük ne olması gerekenden fazla, genel dengeyi bozmayan ama işçinin hakkını vererek, tabii ki işveren de payını alacak ama katma değer satan, katma değer ihraç eden, marka ihraç eden bir ekonomiyle büyüme modeline geçmemiz lazım.
Evet, genel dengeyi bozmayan
Orada illaki hani bazı ekonomistler şunu diyorlar, efendim cari açık vermeden büyüyemeyiz. Hayır efendim, cari fazla vererek de büyüyebilir.
Polonya yaptı hocam bunu.
Yapan çok ülke var bunu.
Evet, iki bin yılında aynı Türkiye ile birebir aynı.
Evet, evet.
Son on yıla beş yıla bakın, şu an cari fazla veriyor Polonya.
Tek çözmemiz gereken enerji meselesi. Zaten altın kısmen çözüldü. Enerji meselesini de çözdün mü? Zaten enerji altın hariç cari açık da vermiyoruz. Evet. Orada müthiş bir sinyal var altı aslında. Müthiş bir sanayi altyapımız var. Tarım dersen işte bu sene otuz beş milyar dolar yapmış. Yeter ki iyi yönetelim. Yeter ki liyakata uygun adımlarımızı atalım. Seçime odaklanmayalım. Ülkeyi e, bu işleri çözmeye odaklanalım. Çözüm odaklı yapalım. Ya dediğim gibi demin yani e, bir saniyesi yok Türkiye'nin kaybedecek. Yani yarın yap kardeşim yapısal reformları, tasarruf tabii. Başlasa zaten üç beş yıl sürecek. Biz hep erteliyoruz. Hadi seçim, hadi ondan sonra bilmem ne olsun da şu olsun. Hep mazeretimiz var. Ama mazeretler, ertelemeler bizi geri bırakıyor. Biz ne dedi Sayın Şimşek? Efendim rasyonel politikalara gayet güzel. Rasyonel politikalara geçtik mi? Geçtik görünürde. Merkez Bankamız evet doğru adımlar attı. Ama diğer bakanlıkların koordine olması lazım. Ve bu iş hani bugünden yarına biz marka ekonomisine geçelim. İşte katma o kadar kolay bir mesele değil. Vakit alacak mesele. Onun için vakit kaybetmeden bizim bu adımları atmamız lazım. Aksi takdirde geç kalacağız. Bak teknolojiyi kaçıracağız. Tarımda rasyonelliği, verimliliği kaçıracağız. Onun için bir an evvel mesela eğitim. Eğitimde de adımlar atmamız lazım. Hani hep diyoruz ya bütün bakanlık, bunun içinde Eğitim Bakanlığı da var. Şu anda sanayici çalıştıracak teknik eleman bulamıyor. Böyle sıkıntı var.
Yani yeni nesil sadece Türkiye'de değil bütün dünyada var ama bizim eğitim sisteminde çok sıkı değişiklikler yapmamız lazım. Meslek okulları, teknik okulları, buraları teşvik etmeliyiz. Buraları arttırmalıyız. Bakın Almanya'dan çok mühendisimiz var. Artık mühendis tamam ama e, iyi mühendisler yetiştirmemiz lazım. Fakat teknik kadroyu mutlaka güçlendirmemiz lazım. E, her işin başı eğitim aslında.
Tabii tabii.
Yani eğitime odaklanmak, inovasyon, meslek liseleri, bunların sayılarını arttırmalı.
Yani bu inovasyon eğitimsiz olmaz hocam.
Bunları teşvik etmeliyiz. Bu okullardan çıkan insanların iyi yetişmiş olması lazım. Yani diploma önemli değil. İşi öğrenmeleri önemli. Dolayısıyla eğitim sisteminde buna göre devşir, çevirmeliyiz. Onun için e, tekrar söylüyorum, kimse umutsuzluğa kapılmasın. Çok değerli bir emlak üstünde oturuyoruz. Yeter ki iyi yönetelim. Bu reformları, yapısal reformları sürekli söylenen bir e, sene, üç senedir duyuyoruz. Yapısal reformlar, yapısal. Yapalım artık ya. Başlayalım artık. Beklemeyelim. Bir an evvel bütün bakanlıklar otursunlar, koordine olsunlar. Erteleme, mazeret, yok seçim var, hadi seçimden. Seçimden sonra yine bir şey çıkacak. Hadi yaz geçsin, işte sonbaharda yapacağız. Böyle yaparsak her şeyde geç kalacağız. Ve şeyi kaçıracağız. Dünyadaki trendleri kaçıracağız. Ve dünyada inan üretime ihtiyaç var. Ve şu Türkiye, ya şimdi kara, hava, deniz ve tren yoluyla lojistik yapabildiğin üç deniz, üç tarafın denizle çevrili bir coğrafyada yaşıyoruz. Burası devasa bir,
Böyle bir coğrafya yok zaten canım.
böyle bir coğrafya, böyle bir geçiş alanı yok.
Yani sizin söylediğiniz gibi.
Şu anda mevcut komşularla, yani dış politikada iyi gidiyor. Mevcut komşularla ilişkiler de işte biliyorsun Mısır'la bile başladık. Yakında Suriye. Ha bir sorunumuz var. Onu artık konuşmak istemiyorum. Belki başka bir göçmen meselesi. Adına ne dersen de o işe de bir bakılması lazım. İleride başka sıkıntılar açacak o iş bu memleketin başına. Yani şöyle düşün. Orada da sübvansiyon, orada da destekler var. Bir takım destekler veriyoruz orada da. Sağlığından tut eğitimine kadar. E bunlar da masraf, bunlar da para. Ha, bunlara hep bakmak lazım. Yani enflasyonla mücadele ederken bu konulara da bakmak.